Herkese merhaba. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Bugün birlikte fırçalarımı yıkayalım istiyorum. Gördüğünüz üzere şurada fırçalarımın hepsini ayarladım. İçlerinde temiz olanlar da var, kullanılmış olanlar da var. E, temiz olanlar derken de ben çoğunlukla yeni fırça aldığım zaman e, yıkamadan kullanmıyorum. E, size de bunu tavsiye ederim. Yıkamadan hiçbir zaman fırçalarınızı kullanmayın. E, ben fırçalarımı bebek şampuanıyla yıkıyorum. Normalde aslında Johnson Baby veya Dalin kullanırdım. Yani kızıma kullandığım şampuanları kullanırdım. Ama bu şampuanı e, ta o zamanlar virüs yokken e, Gratis'te indirim vardı. İşte indirim vardı. O zaman almıştım. Kasa arkasına uygun fiyata denk geliyordu. Yalnız kızımda kullandığımda böyle kafasında bir ıslak e, mendil kokusu gibi öyle bir koku geldiği için ıslak mendille silinmiş gibi kokuyordu. Onun için Unibaby'yi onun, yani kızımda kullanmamaya karar verdim. Sadece fırçalarımı yıkamak için kullanıyorum şu anda. Hani öyle öyle bitirmeye çalışacağım artık. Bu bittikten sonra ama bir daha asla almam. Bunu söyleyeyim. E şimdi bebek şampuanı gibi bir de bir adet de havlu bulunuyor ki yıkadıklarımı ona koyayım. E ben çoğunlukla fırçaları hani lavabonun içine böyle atıp da yıkamak yerine tek tek o sepetten alıp e, tek tek yıkayıp durulayıp havlunun üzerine koyuyorum. Böyle daha hani hijyenik, daha temiz geliyor bana göre. Normalde ben aparat kullanmıyordum. Yani direkt fırçayı sabun sıkıp, aman sabun dedim. <laughs> Fırçayı bebek şampuanını sıkıp onunla böyle elimle yedirip iyice köpürtüp sonra duruluyordum. Yalnız bu fırça seti takımında vardı. Bunu zaten beni Instagram'da takip ediyorsanız bu Lionesse setini görmüşsünüzdür kesin. Bunu bir türlü kullanmak nasip olmadı. Onun için bugün ilk defa sizinle bunu kullanacağım. Bakalım işe yarıyor mu, yaramıyor mu beraber görmüş olacağız. Şimdi başlayalım ben. Şimdi bu fırçalar temiz olduğu için bunları ikisini beraber yıkamayı düşündüm. Böylece daha pratik yıkamış oluruz. İlk önce, hatta ilk önce ben bu aparatı bir temizleyeyim. Ondan sonra bunu temizleyelim. Bu şampuanı sıkacağım. Ee, şimdi merak etmeyin. Ekranı şeye, lavaboya doğru çevirtmeye çalışacağım. Umarım olur. Lavaboya doğru onu indirebilirim. Umarım. Dediğim gibi bunu yıkadım şimdi. Ve ayrıca dediğim o ıslak mendil kokusu bunda da olmuş oldu. Yani Unibaby'nin ıslak mendili falan güzel olur ama şampuanını başarısız buldum.
Ben kokusunu da alıyorum şampuanı.
Evet, şu an kamerayı döndürebildim. Çok güzel. <laughs> Böylece siz de izleyebileceksiniz. Şimdi başlayalım.
Bunu yıkamıştım. Şimdi onu şampuanı sıktım. Bunları yıkadıktan sonra havlumuza şöyle şöyle sürtüyoruz bunu ve havlunun üstüne bırakacağım. Sonra bunları bir masaya koyup kurumasını bekleyeceğim. Bırakacağım onları kurumaya. Şimdi devam edelim buradan. Yani burada ben durulama işlemini yapıyorum ama gözükmüyor havludan ötürü. Şimdi gibi bu fırçalar temiz olduğu için ikişer ikişer yıkayacağım ama kirli olsalardı tek tek yıkayacaktım. Ee, ayrıca yıkama denk gelmişken hazır e, bu fırça o şokta gördüğüm indirim fırçasından da şu mor olan. E, yalnız yıkamadan önce bile dökülme yapıyor ki bakın yıkarken de döküldü. Yani öteki serisi başarılı ama bunu başarılı bulamadım. Yani pek de kullanacağımı sanmıyorum. Artık dökülene kadar kullanırım. E, sünger de temiz daha. Çok ilginç. Süngeri daha kullanmadım ama köpük çıktı. Hafıza kartım biraz dolduğu için e, videoyu durdurup geri kalan fırçaları da öyle yıkayacağım. Sonra son hallerini gösteririm fırçaların. Maalesef şimdi uyarı geldi. Hafıza kartımın dolmuş. Biliyorsunuz hafıza kartım e, dolu sinyali verdiği için bütün fırçaları yıkamamı e, gösteremedim. Ama son hallerini böyle göstereyim dedim. Şimdi ben bunları burada kurumaya bırakacağım. E, ayrıca şu e, Lionesse'nin e, makyaj temizleme aparatını ilk defa denedim. Ve çok beğendim. Bakın fırçalarda hiçbir leke kalmadı. Hepsi pırıl pırıl gözüküyorlar. Süngerler de dahil olmak üzere. Hepsini çok güzel yaptı. Çok beğendim. Burada da artık videoyu kapatayım çünkü kalan hafıza kartıyla idare etmek zorundayım. Bakalım Yani şimdi yenisini bulup takayım falan falan diyene kadar çok geçecek. Onun için burada videoyu kapatmış olayım. Hadi siz de bu videoyu izledikten sonra fırçalarınızı yıkamaya geçin diyorum. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.